Selamünaleyküm arkadaşlar. İğneoyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir model yapacağız arkadaşlar. Sonsuzluk modeli yapacağız. Sonsuzluk modeli herkesin bildiği üzere e, değişik değişik modelleri var. Sonsuzluk modeli dediğimiz zaman her zaman akla e, değişik bir versiyon geliyor. Ama ben bugün farklı bir şekilde yapacağım. Farklı bir e, model çıkaracağız ortaya. Hep birlikte e, başlayalım arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hala abone olmayan arkadaşlarıma ücretsiz bir şekilde kanalıma desteği bekliyorum. Ve beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Şimdi şimdiden samimi bir şekilde teşekkür ediyorum. Hemen e, baş, başlayalım arkadaşlar modelimize. Modelimizde çakmak kullanacağız arkadaşlar. Çakmaktan yardım alacağız. Hemen şöyle çakmağımızın e, alt e, kısmını ben ölçü olarak kullandım. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Alt kısmını e, ölçü alın. Hemen şöyle iplerimizi şöyle bir kenara alalım. Hemen ipimizle başlayalım. Bugün somon tonunda bir renk kullanacağım. Hemen ipimizin uzun kısmını alıyorum arkadaşlar. İğneme takılı ipimiz gördüğünüz gibi. Şöyle uzun kısmını alıyorum. Biraz daha çekiyorum. Kesinlikle çakmağınız, çakmak ölçüsüyle yapın arkadaşlar. Çünkü ben çakmağı ölçü bazı aldım. <laughs> O şekilde ayarladım sayıları ve e, her şeyi. O yüzden de kesinlikle çakmağı kullanın. <clears throat> Hemen arkadaşlar bakın şöyle ipimizi şöyle çakmağımızın üzerine getirip parmağımla tutuyorum. Şöyle bir, iki, şöyle üç ve dört kez <clears throat> doluyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dört kez doladıktan sonra hemen şöyle iğnemi bu iplerimin altından şöyle geçiriyorum. Buradaki ipimi arkadaşlar iğnemin üzerinden doluyorum. Bu iğnemdeki ipi de iğnemin üzerinden dolayarak buraya bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü sıkıştırıyorum. <clears throat> Hemen arkadaşlar şöyle yavaş bir şekilde halkamı oluşturdum ve çıkardım. Gördüğünüz gibi. Hemen arkadaşlar şuradaki ipimiz hiç önemli değil. Bunu kesebilirsiniz. Hiç önemli değil. İster içine alabilirsiniz, ister kesebilirsiniz. Buradaki ipimiz hiç önemli değil. Hemen ipim düğümümüzü arkadaşlar şöyle <clears throat> sol tarafımıza alıyoruz. Yani tam tersimizi alıyoruz. Hangi elinizle tutuyorsanız tam tersimizi alıyoruz. Hemen şöyle iğnemizi bakın. İğnemizle şöyle tutuyoruz. Halkamızın içerisinden şöyle bir kez bir tur attırıyoruz. Ve hemen bakın bu tuttuğumuz düğümümüzün olduğu yere getiriyoruz. Ve iki, iki tarafı da birleştiriyoruz.
İki tarafı da birleştirdim. Hemen şöyle iğnemin üzerinden bir tane dolayarak buraya bir tane düğümümü atıyorum. Bakın birleşmiş oldu. Hemen burada bir tane sekiz oluştu arkadaşlar, bakın. Bir tane de şöyle bir halkam oluştu. Şöyle. Şurada biraz sekizimiz uzun olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer böyle ölçüde yaptığınız zaman, eğer şöyle sekiziniz uzunsa başka bir şeyle yaptığınız zaman, çakmak veya başka bir şey, yani çakmağın ölçüsünde değil de herhangi bir şeyin ölçüsünde yaptığınız zaman şöyle sekiziniz biraz uzunsa hiçbir problem yok arkadaşlar. Biz şimdi şu halkayı baz alarak devam edeceğiz. Hemen arkadaşlar bakın, şu halkamızdan devam edeceğiz. Hemen şuraya iğnemi batırıyorum. Bir tane buraya boş bir düğüm atıyorum. Bakın. Hemen buranın içerisine batıyorum. Bir tane minik pırpır ekliyorum. Bakın bu daire gibi olan yere, yani şuradaki daire gibi olan yerin bir yan kısmına bir tane pırpır ekledim. Bu pırpırımın içerisine tekrar geri dönüyorum. Hemen tekrar aşağı inerek buraya bir tane sinek kanadı oluşturuyorum. Bakın. Buradaki arkadaşlar dairemizin, yani yarım, yarım daireyi kullanarak sekiz tane buraya sinek kanadı ekleyeceğiz. Yine tekrar pırpırımı yaptım. Tekrar yukarı çıkıyorum. Hemen şöyle tekrar pırpırımı yapıyorum. Model o kadar güzel oldu ki arkadaşlar, ben bile şaşırdım. Gerçekten bu kadar şık ve güzel bir model çıkacağını hiç düşünmüyordum. Dediğim gibi ölçüyü de çakmağımın arkasına göre aldım ve sayıları da ona göre çıkardım. Hemen şöyle dört. Arkadaşlar şuranın bozulmasına falan hiç takılmayın. Sadece parmağınızda şöyle sabit bir şekilde bu halkaya sekiz tane sinek kanadınızı ekleyin. Devamı çok güzel gelecek. iki, dört, altı oldu benim. Son iki tane daha yapıyorum. Şöyle sonuncuyu da yapalım. Evet bakın sekiz tane bu kenarına sinek kanatlarımı ekledim. Hemen arkadaşlar bakın. Buradaki ortadaki sekiz olan kısmı şöyle tutuyorum. Bakın bu tarafa doğru, yani yapmış olduğumuz pırpıra doğru getiriyorum. Yani biz bu pırpırı böyle yaptık. Bu tarafına da yapacağımız için, sağ tarafına da yapacağımız için tam ortalıyoruz. Hemen arkadaşlar bakın. Buradaki sekizimizin tam orta kısmından iğnemi batırıyorum. İğnemi doluyorum. Bakın. Hemen şöyle sekizimizin tek kanadını, yani bakın şuradaki kanadını biz buraya sabitleyeceğiz. Ki kıpırdamasın artık. Bakın. Ben oraya sekizimin şuradaki kanadını buraya sabitledim. İnanın o kadar güzel bir model ki, çok güzel bir model ya. İnanın hani şu anda yapım o kadar karışık gelebilir ki bu e, videoyu bir kez daha izlediğiniz zaman ilk izledik ilk izlediğinizde bir şey anlamamış olabilirsiniz ama ikinci izlediğinizde inanın ha öyle miymiş diyebilirsiniz. Hemen arkadaşlar bakın bu sekizin kanadını buraya sabitledikten sonra hemen buradaki bakın şu açık olan kısma bir sık iğne yapacağız. Hemen şöyle Buradaki olan halkanın içerisine, bakın şurada oluşan halkanın içerisine sık iğne yapıyorum. Şöyle dört, altı, sekiz, dokuz. Bakın model oluşmaya başladı. Çok güzel bir model. on, şöyle on bir, şöyle on iki. Bakın şöyle on iki olduktan sonra şöyle bir kontrol edin. Benim ipim bu arada biraz döndü. Şöyle biraz rahat bırakalım. on iki tane oldu arkadaşlar benim buradaki sık iğnem. Hemen bakın arkadaşlar, on iki tane doldurduktan sonra tekrar buradaki halkamın içerisine batıyorum. İğneme ipimi doluyorum. Ve bakın hemen düğümümü şöyle diğer bir düğümüme yakın bir şekilde sıkılaştırıyorum. Hemen burada da bu yan tarafımıza sinek kanatlarımızı yaparak devam ediyoruz. Yine sekiz adet sinek kanadımızı yapacağız. Aynı şekilde bakın şöyle hemen bir tane pırpır yapıyorum. Hemen sinek kanadımı ekliyorum. Tekrar pırpırımı yapıyorum. Sinek kanadımı yapıyorum. Yani arkadaşlar tekrardan sekiz tane sinek kanadımızı ekliyoruz ve motifimizi bitim aşamasına getiriyoruz. O kadar güzel bir motif ki arkadaşlar, gerçekten yapımı biraz karışık gelebilir ama inanılmaz şık ve inanılmaz güzel bir motif. Hem de hiç kimsede olmayan, e, gerçekten hiçbir yerde görmediğiniz bir sonsuzluk modeli diyebilirim sizlere. Hemen şöyle ben sekiz tane buraya sekiz tane pırpırımızı ekleyip son bir aşamamız kalıyor. Onu göstermek için hemen dönüyorum.
Evet arkadaşlar, bakın ben sekiz tane sinek kanadımı tekrardan diğer yan tarafına da ekledim ve sizler için tekrardan döndüm. Hemen burada da arkadaşlar son kez buradaki bakın bu sekiz yani sonsuzluk olan modelimizin şöyle ara kısmından hemen şöyle iğnemi batırıyorum son kez. Hemen buraya tam orta kısmına gelecek şekilde bir tane düğüm atıyorum ve motifimi bitiriyorum. Bakın arkadaşlar, sonsuzluğumuz, motifimiz oluşmuş oldu. Ben şöyle beyaz rengiyle de yaptım. Motifimiz harika bir motif arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar motifi. Motif çok güzel bir motif. Biraz bugün de hava kapalıydı. E, yer seçemedim kendime, nerede çeksem, nerede çekebilirim diye. E, o yüzden de hani yer yerde biraz karanlıkta çıkmış olabilir. E, yorumlarda da belirtebilirsiniz eğer oldu veya olmadıysa video. O yüzden tekrar da edebilirim sizler için. Hemen tülbente dikimini de göstermek istiyorum sizlere. Bakın arkadaşlar, tülbentimde yeşil kullandım bugün. Yeşilimde de şöyle bir şey yaptım. Ara oyası sizler için tepecikler kullandım. Hemen arkadaşlar bakın şöyle bir, iki, üç, dört tane tepecik bıraktım arada. Hemen şöyle bir tane zürafa yapayım. Bir tane hemen ikili tepecik yapalım. İki tane zürafamı yaptım. <clears throat> İlk yaptığım zürafama tekrar geri döndüm. Hemen şöyle bir yan zürafaya dönerek bir tane zürafam kaldı. Tekrar o bir zürafama tekrar geri döndüm. Tekrar bakın bir yan zürafama iniş yapıyorum. Hemen bir yan zürafama batıyorum. Diğer bir zürafama batıyorum. İlk yaptığım zürafama tekrar geri dönüyorum. Hemen bakın bir yan zürafama geldim. Tekrar en tepedeki zürafama batıyorum. Bakın en tepeye battım. Motifim için arkadaşlar buraya bir tane daha batarak bir tane zürafa yapacağım. Çünkü motifimizi bağlayacağız buraya. Hemen bakın aşağıdan bir yan zürafama da batarak tekrar iniş yapıyorum. Zemin kısmımız bu şekilde arkadaşlar. Arasına da dört tepecik bıraktım. Yani şöyle e, sizlere göstereyim. dört tane tepecik bıraktım. Bir tane tepeciğime de motifim için bir tane pırpır eklemiş oldum arkadaşlar. Sizlere öyle söyleyeyim. Hemen motifimizi bağlayalım arkadaşlar. Motifimiz dediğim gibi çıtı pıtı çok güzel bir motif oldu arkadaşlar. Gerçekten ben bunu yüz yirmi T L'den aşağıya yapmam. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çok güzel bir motif. Hemen bakın. Dikimi de çok kolay. Hemen şöyle bu bıraktığımız zürafada bir tane şöyle, gerçekten çok güzel. Bir tane şöyle önden aldık arkadaşlar. Hemen bakın tepeciğimizin şöyle göstereyim. İpimi şöyle bir alabilirsem. Tepeciğimizin ikinci zürafasına şöyle arkaya doğru geçeceğim ben. Bakın hemen şöyle arka kısmından şöyle tekrar motifimle birlikte motifimin motifimle motifime battım. Tekrar yeşil kısmıma battım. İğnemin üzerine ipimi alıyorum. İki kez doluyorum. Hemen şöyle bir tane düğümümü attım. Ben yeterince sağlam olacağını düşünüyorum. Şu anda ilk defa dikimine bakıyorum arkadaşlar bu arada. Ve ben gerçekten tepecikte de görünmesini bilerek istedim arkadaşlar. Modelin farkı olsun istedim. Bakın arkadaşlar gerçekten çok güzel bir model. Çok şık bir model. Hemen beyazını da koyalım isterseniz. Beyazını da hemen şöyle bir ipe iğneye takalım. Fiyatı gerçekten arkadaşlar yüz yirmi T L'den aşağı yapacağımız bir model değil. Çünkü gerçekten gördüğünüz gibi hem zahmetli bir model. Hemen şöyle bakın arkadaşlar, bunu da direkt geçirdim. Dediğim gibi modeli ilk defa çıkardım. Modeli bir de ilk defa sizlerle diktim. Şu anda ikinci denememi yapıyorum. Evet. Bu dikim daha iyi oldu gibime geldi. Şu anki.
Evet. Bakın bu dikim daha güzel oldu gibime geldi benim. Bu dikimi de öyle yapabiliriz. Beyazı diktiğimiz gibi mesela. Vallahi arkadaşlar çok güzel oldu. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi umarım e, anlatabilmişimdir arkadaşlar modeli. Gerçekten bugün hava çok çok kapalı Ankara'da hava. Ankara'da olan arkadaşlarım bilirler. O yüzden nereye nerede çekeceğimi şaşırdım bugün videoyu. Nasıl anlatacağımı da şaşırdım. O yüzden e, şimdiden e, beğenen, yorum yapan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarıma şimdiden kanalıma abone olmaya, destek olmaya bekliyorum. Başka modellerle görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.